And water.
Madman. You're a madman.
Earth and water. Well, you'll find plenty of both down there.
No man, Persian or Greek, no man threatens a messenger.
You bring the crowns and heads of conquered kings to my city steps. You insult my queen. You threaten my people with slavery and death. Oh, I've chosen my words carefully, Persian. Perhaps you should have done the same.
This is blasphemy. This is madness.
Madness. This is Sparta!
Konfor alanı bir uyuşturucudur. Yatağına gömülmüş, elinde telefon, saatlerce Instagram'da kaydırıyor ya da YouTube'da amaçsızca geziniyorsun. Belki de daha kötüsü, kendi kendine kayboluyorsun. Bunlar seni yavaş yavaş öldürüyor. Farkında mısın? Dopamin sistemin çöktü, beynin uyuştu. Bu bir tesadüf değil. Bunlar seni bir kukla gibi kontrol etmek için tasarlanmış tuzaklar. Toplumu uyuşturup sürü gibi yönetmek için kurulmuş bir düzen. Ama sen bir sürü değilsin. Sen bir erkeksin. Bu oyunu bozmak zorundasın. Konfor alanı senin yatağın, koltuğun, o sıcak ve güvenli hissettiğin her yer. Ama bu rahatlık bir zehir. Yapman gereken işler, hedefler, hayaller bir köşede beklerken sen ne yapıyorsun? Ekrana kilitleniyorsun. Sosyal medya, artı 18 içerikler, futbol maçları, olimpiyatlar, modern dünyanın seni içine çeken uyuşturucuları. Roma'da halk Kolezyum'da gladyatörleri izlerken şehirleri yanıyordu. Roma düştüğünde bile askerler Kolezyum'a girene kadar kimse farkına varmamıştı. Bugün senin Kolezyumun, telefonun, ekranın, o bitmeyen bildirimlerin. Bunlar seni uyutuyor, bağımlı kılıyor, seni hayattan koparıyor. Düşün, atalarımız sadece 2-3 nesil önce bizden kat ve kat daha keskin, daha zeki, daha güçlüydü. Onların konuşma tarzları, alışkanlıkları ve gözlem yetenekleri hepsi bizden fersah fersah ilerideydi. Ne değişti? Teknoloji bizi birer hayvana dönüştürdü. Yemek ye, yat, ekran kaydır, cinsel dürtülerini bastır. Hem de hepsi sahte yollarla. Bu döngüye hapsolduk. Özellikle erkekler. Sosyal medya bağımlılığı, artı 18 içerikler, fanatik bir şekilde takım tutma. Bunlar sana ne kazandırıyor? Hiçbir şey.
Sadece vaktini çalıyor ve ruhunu tüketiyor. Şimdi asıl meseleye gelelim. Testosteron, erkek olmanın yakıtı. Atalarımız bizden 10 kat fazla testosteron salgılıyordu. Peki ya sen? Muhtemelen 60-70 yaşındaki dedenle aynı seviyedesin. Bu bir utanç değil, bu bir gerçek. Testosteronun düşükse hayatında her şey tepetaklak olmaya başlar. Kadınlar sana ilgi göstermez. İş yapma arzun körelir. Aynaya baktığında kendine artık saygı duyamazsın. Tipin bozulur. Enerjin düşer. Hayatın anlamı kaybolur. Neden mi? Çünkü konfor alanı seni bu hale getirdi. O ekran, o yatak, tembelliğin, bunlar testosteronunu öldürdü. Seni bir gölgeye dönüştürdü. Düşünsene, atalarımız tarlalarda çalışır, savaşır, hayatta kalmak için her gün mücadele ederdi. Onların kanında ateş vardı. Senin kanında ne var? Bildirim sesleri mi? Bir erkek olarak bu döngüyü kırmalısın. Kırmak zorundasın. Konfor alanından çıkmalısın. Çünkü bu bir tercih değil, bir zorunluluk. Bu bir savaş. Düşmanın seni uyutan bu düzen. Sosyal medya, saçma sapan içerikler, anlamsız eğlenceler, bunlar seni zayıf tutmak için tasarlandı. Toplumun sürü gibi yönetilmesi için. Ama sen bir erkeksin. Savaşçı olmalısın. Bu tuzaklara karşı koy. Telefonunu elinden bırak. İzlediğin o videoları kapat. Yatağından kalk. Kendine bir hedef koy ve onun peşinden git. Testosteronunu yükseltmek için spor yap. Sağlıklı beslen. Uykuna dikkat et. Kitap oku. Zihnini keskinleştir. Gerçek bağlantılar kur. Sahte dünyadan çık. Bak, bu kolay olmayacak. Konfor alanı seni geri çağıracak. O bildirim sesi, o bir sonraki video, o anlık haz, hepsi seni yeniden esir almak isteyecek. Ama sen pes etmeyeceksin. Çünkü sen bir erkeksin. Zayıf olanlar hemen teslim olur. Güçlü olanlar ise ölene kadar savaşır. Konfor alanı bir uyuşturucu. Seni uyutuyor, zincire vuruyor, hayatını çalıyor. Ama bu senin sonun değil. Henüz nefes alıyorsun. Hayattasın. Harekete geçmek her zaman senin elinde. Şu an bir karar ver. O telefonu bırak. O yatağını kalk ve terk et. Kendine bir amaç bul ve onun peşinden koş. Testosteronunu yükselt. Erkekliğinin hepsini tekrardan eline almaya, hayatını tekrardan kontrol etmeye başla. Bu savaşta ya kazanırsın ya da kaybedersin. Ortası falan yok. Bir sonraki videoda testosteronunu nasıl yükseltebileceğinden, nasıl daha güçlü bir erkek olabileceğinden bahsedeceğim. Bu yolda yalnız değilsin kardeşim. Ama unutma, konfor alanından çıkmadığın sürece kaybedeceksin. Konfor alanından çık şimdi. Çünkü bu senin hayatın ve kimse senin yerine savaşmayacak. Kendine bir iyilik yap ve harekete geç. Çünkü gerçek erkekler her zaman bir şeyler için savaşır. Görüşürüz.